Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Ve tebâreke esmük. Ve teâlâ ceddük. Ve lâ ilahe gayruk. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım sıdkı kaim olarak Ehli Beyt ocağına sevdalı, yanık gönülleri taşarak, salatı daim olarak teheccüd vaktinde tövbe istiğfarın sırrını bekleyenler var. Vakti şafakta, gözyaşları içerisinde, seccade başında, ayetlerinin nuruyla Kur'an'ın kalbine kaynak olmasını bekleyenler var. Yemin ayetlerinin sırrına erip, haftasında en az bir hatim yapıp, melekler tarafından selamlanıp, Nuru Nebi'nin sırrına ermeyi bekleyen var. Nübüvvet sırrına, zamanın ve mekanın ötesinin sırrına muhatap olup sırlanmayı, sır kalmayı bekleyenler var. Sırlarını, makamlarını, hallerini, nasiplerini takdis eyle. Daim hayır eyle Allah'ım. Kur'an aşkını, tevhid neşesini, var olma sevincini kendilerinden öğrendiğimiz bu salih ve seçkin kulların vel akibetu lil muttaqin hakikatine şahit ve müştak olmayı beklerler. Tüm bekleyenlere beklediklerinin en hayırlısını kolaylıkla nasip et Allah'ım. Amin, amin, amin.